Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz efendim. Zeki Müren gibi açtım bugün ama. Evet, bugünkü ritüelimizde, bugünkü içeriğimizde öküz sevgiliyi romantik yapacağız. Nasıl yapacağız? Hepsini az sonra anlatacağım. Ee, genelde analiz ettiğim, mesajlara baktığım, tarot danışmanlığı verdiğim insanlar işte sevgilim sevgili sevgilisini belli etmiyor. İşte sevgilim şöyle yapmıyor, sevgilim böyle yapmıyor, sevgilim gül almıyor, sevgilim sevmiyor falan filan. Romantik değil. Ben de şöyle bir baktım. Bunlara öküz diyoruz. Yani bu sevgililere. Bu sevgi kadın da olabilir, erkek de olabilir, hiç fark etmez. Eğer bu öküzlük varsa bu ritüeli yaparsanız arkadaşlar enerjinizle çekmiş ve bir şekilde onu romantik yapmış olacaksınız. Öncelikle ritüelimize başlamadan önce söylemek istediğim şey şu. Ritüellerle istediğimiz her şeyi bir insana yaptırabiliriz. Yani kötü olmayan tabii. İyi olan her şeyi, iyi duyguyla yaptığımız her şeyi, doğru enerjiyle yaptığımız her şeyi ritüeller sayesinde çekebilir ve karşıya bunu iletebilir. Bunun da pozitif olarak karşılığını alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Öncelikle ritüelimize geçmeden önce arkadaşlar yine hatırlatmalarımızı yapalım. Ee, biliyorsunuz ki Mert Cücü Instagram adresini takip edebilir. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Herhangi bir tarot danışmanlığı, fal danışmanlığı, herhangi bir danışmanlık fark etmez. İlişki uyumu, burç uyumu, e, sevgilinizle ilgili yaşadığınız sorunları ritüelle çözmek gibi birçok şey için bana beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan makul saatlerde ulaşabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptığıma göre abone olmayı da unutmayın. Destekleriniz benim için önemli arkadaşlar. Öncelikle ritüelimizde her zaman olduğu gibi temiz bir kağıt, büyük bir büyükçe beyaz A dört kağıdı temiz olsun. Ben örneklendirme olsun diye küçük bir kağıda yapıyorum. İşte örnek veriyorum. Sevgilimin adı da bu olsun. Romantik on. Bu ritüelde arkadaşlar ben denedim. Çünkü ben romantik bir insanım. Romantik olmayı seviyorum ve hayatımdaki insanın da romantik olmasını istiyorum. Ve ben bunu denedim. Yeni ilişkimde de denedim. Eski ilişkilerimde de denedim. Olmasını istediğim kişiye, bana karşı böyle olmasını istediğim kişiye bunu yaptım. Çünkü herkesin de bana böyle de yaklaşmasını istemiyordum. Siz de muhtemelen arzu ettiğiniz, sevdiğiniz insanın size karşı daha romantik olmasını istersiniz. Bu yüzden ben bunu geliştirdim ve böyle olmasını istediğim için bunu ritüel haline getirdim. Sizinle paylaşıyorum. Öncelikle arkadaşlar ismimi beş defa bir kağıda alt alta yazdım. beş defa Mert yazdım. Örnek veriyorum, sevgilimin ismi Can. beş defa Can yazdım. Hemen yanına romantik ol yazdım. Ro- romantik ol yazdım ve kalp koydum. Romantik olun sonra da kalp koyuyorsunuz. Romantik ol küçük bir kalp, romantik ol küçük bir kalp, kalp. Her ikisini yan yana getirince söyleyemiyorum. Romantik ol küçük bir kalp. Ee, evet.
Her beş defada romantik olun yanına beş tane de küçük kalp konduruyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında kedilerle yaşamak o kadar zor ki. Daha sonrasında arkadaşlar ince bir şerit havuç lütfen havuç ince bir şerit halinde romantik ol, işte duygusal ol, bana sevdiğini söyle. İşte hangi cümleleri duymak istiyorsanız, hangisini arzu ediyorsanız güzel bir enerjiyle. Tabii burada duş alıp keyfinizli, keyifli olduğunuz enerjinizin yine top noktada olduğu bir duygunuz olması gerekiyor arkadaşlar. İşte güzel duygularınızı yazıyorsunuz. Ondan sonra bu olmuşçasına. Bu arada kalp, her yere kalpler koyun, işte her yere çiçekler, böcekler çizin, anlatabiliyor muyum? Yani e, sevgi hissedin, sevgi hissettiğiniz insana bunu yapın. Sırf e, kötü enerji hissettiğiniz bir insana hırsınızdan, öfkenizden böyle davranmanızı istemiyorum. Arkadaki sesler için de özür dilerim. Evde dört tane kedi var. Şu anda kavga ediyorlar. E, hırs ya da kötü duygu duyduğunuz herhangi birisine bunu yapmayın lütfen arkadaşlar. Sevgi hissettiğiniz, sevgi pıtırcı olduğunuz şey yapabilirsiniz. Daha sonrasında olmuş gibi evrene, Tanrı'ya, yaratıcı güce neye inanıyorsanız bana sevgilimi romantik yaptığın için teşekkür ediyorum diyorsunuz. Çünkü romantik olacak. Böyle hissederseniz, böyle yaklaşırsanız olur. Ee, neyse taktiği birazdan vereceğim. Önceki ritüeli bitireyim. Daha sonrasında isim soy isim yazıyorsunuz. Kağıdı kat kat diyorsunuz. Kalpler, böcekler, yine işte romantik ol yazıyorsunuz. Kat diyorsunuz. Romantik ol yazıyorsunuz. Kat diyorsunuz. Romantik ol, kat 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 kat. Tekrar kat diyorsunuz. Daha sonrasında bunu on dört gün saklıyorsunuz. O on dört gün içerisinde de, şimdi ritüeli bitirdik. O on dört gün içerisinde de taktiksel yaklaşıyorsunuz. Ne yapıyorsanız tam tersini yapıyorsunuz. Bu çok önemli bir detay. Yani çok yazıyorsanız az yazın, az yazıyorsanız çok yazın. Ha, anlatabiliyor muyum? Ne yapıyorsanız tam tersini yapın. Daha sonrasında arkadaşlar ee, önemli olan şu ki siz de romantik olun. Hani bana romantik ol demek yerine romantik yaklaşın. İşte bana şöyle ol demek yerine siz öyle yaklaşın. Öyle yapın ki öğrensin, görsün. Anlatabiliyor muyum? Onun yapmasını istediğiniz şeyi görmesini sağlarsanız, siz de yaparsanız bir şekilde yer edecektir. Bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik. Buradaki duyguda enerji çok önemli. Duygusal olmanız önemli. Güzel hissetmeniz önemli. Enerjimi size vermeye devam edeceğim. Enerjimi size vermeye, bu videolara devam etmek için de kanalıma abone olmanız gerekiyor. Kanalıma abone olun, bana destek olun. Ben de her defasında video içeriklerimi e, devam ettireyim. Çünkü destek olmazsanız ve videolarım e, bu anlamda destek görmezse devam ettirmemin hiçbir anlamı yok. O yüzden teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, yazdıklarınız için, e, tüm tarot danışmanlıkları için WhatsApp'tan yazın, yardımcı olacağım. Tüm destekleriniz için teşekkür ediyorum. Mert Cücü Instagram'dan da takip edip oradan istediğiniz herhangi bir şekilde bana ulaşabilirsiniz. Videomun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Güzel bir kış diliyorum. Kış geldi. Kışın da size e, enerjimi vermeye devam edeceğim. Biraz daha içimizi ısındırabilecek videolar çekmeye devam edeceğim. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.